Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için mükemmel görüntülerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem oyuncularımızdan yine esrarengiz görüntüler geliyor. Sizlerin de çok sevdiğiniz Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni videolar, muhteşem görüntüler gelmeye devam etmekte. Ve Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in gizli çekilmiş kamera arkası görüntüleri var ki sizler için anında paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Sizler için Hande Erçel, Kerem Bürsin ve onun yakınlarından gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.